Selamlar. Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda ada coin ile geleceğini hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yaklaşık iki aydır YouTube'da olan bir kanalız ve videolar atıyoruz, işte ek gelir yöntemleri ve çeşitli coinler hakkında haberler ve bilgiler veriyoruz. Eğer bu tür konularda ek gelir veya para kazanma konularına ilginiz varsa videolarımızı da seviyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Ada fiyatı son birkaç öncesine kadar iki nokta yirmi dört dolar direncini aşamadı ve bu daha yüksek seviyelerden satış yapıldığını doğruluyor. Günün mum çubuğundaki uzun fitiller boğaların adayı daha düşük seviyelerde biriktirmeyi tercih ettiğini gösteriyor. Teknik indikatörlerden yirmi günlük E M A yük düzeliyor ve R S I orta noktanın hemen üzerinde arz ve talep arasında denge olduğunu gösteriyor. Ada fiyatı yirmi günlük E M A üzerinde çıkarsa analiste göre fiyat iki nokta kırk yedi dolara yükselebilir. Alternatif olarak fiyat yirmi günlük E M A bir kez daha düşerse ayılar ada fiyatını bir nokta doksan dört dolara düşürmeye çalışacak. Bu desteğin altında bir kapanış analiste göre bir nokta altmış dolara olan yolu açabilir. Michael Van de Pope'a göre peki yeni bir altcoin sezonu yaşanacak mı? Kelimenin tam anlamıyla başka bir büyük boğa döngüsünün eşiğinde olduğumuza inanıyorum. Van de Poppe strateji oturumunu Cardano ada tablosunu analiz ederek belirtiyor. Bitiriyor analiz Cardano'nun kırması gereken kilit direnç seviyeleri olarak ise iki nokta otuz dört dolar ve iki nokta seksen dolara işaret ediyor. Ve son olarak da güzel bir haber olarak Cardano gidelim. İleriye doğru işaret edeceğini burada görüyoruz. Arkadaşlar burada verilen bilgiler asla yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamına girmiyordur. Kripto para yatırımları yüksek riskli yatırımlardır ve yatırım kararı kişilerin kendi sorumluluğu altındadır. Son olarak Kripto Yasası kanalı kişisel yatırım kararlarından sorumlu tutulmaz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.